Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yine günlerden Red Alert Savaş arenasındayız. Şu an bizim bölgeyi kontrol ediyoruz arkadaşlar. Bizim bölge savaşa hazır. Şurada görmüş olduğunuz tank birim, birikimleri arkadaşlar. Bunların hepsi patlayıcı madde dolu araçlar. Şimdi birazdan bir yerde bir saldırımız var ama ne oluyor anlayamadım. Şuraya bir saldırı var. Şuraya girin bakalım. Evet, düşman saldırmaya başladı. Burası çok tehlikeli oldu. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şuradan şuraya biraz takviye yapalım. Sonra şuradan diğer ekibimiz nerede şurası? Oradan da şuraya biraz takviye yapalım. Çünkü düşman, düşman bölgesi burası. Bakın görüyorsunuz geliyorlar. Oo, saldırmaya başladılar bile. Bakın. Şuraya bakın. Gelin şuraya. Bir yerde bir saldırı var ama nerede? Bu kadar barınağı yaptıktan sonra paramız bitmek üzere arkadaşlar. Ve bitti de. Evet, şimdi şuraya bakıyoruz. Bir tane daha para rafineri kuralım şuraya. Ondan sonra işimize bakalım. Şimdi arkadaşlar burası da düşman bölgemiz. Düşman bölgesi çok fazla gelişmiş bir bölge değil arkadaşlar. Denizaltılarımız burada hazır. Saldırı talimatımızı bekliyor. Önce şurayı bir yok edelim. Evet arkadaşlar. Düşmanın gemisini mahvettik. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Önce şuraya bir, ama bizi saldırıyor sürekli ama şuraya bir harp teknosu uygulayalım. Bir yerde bize saldırı var. Bir yerde bir saldırı var ama nerede bakalım. Geri dön. Geri dön, bir yerde saldırı var bize. Tam burası güvencede. Ülkemizde bir şey yok. Şimdi arkadaşlar düşmana biraz canlı bombayla saldıralım bakalım. Nasıl olacak? Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Hepsini şuraya bir salalım bakalım nasıl olacak. Evet.
Bütün araçlarımız uçtu. İstediğimiz saldırı yapamadık arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Denizaltıdan karaya saldırılarımızı yapalım arkadaşlar. Evet, karargahların bir tanesini gönderdik. İkinci karargahlarını uçurun. Hava savunma sistemlerini görüyor musunuz arkadaşlar? Hava savunma sistemleri nasıl çalışıyor? Ama hava savunma sistemlerinin de müdahale edebileceği kadar bir aşama vardır onda. Evet. Şuraya da vurun. Bu bölgede hava savunma sistemleri gayet güzel çalışıyor. Evet, düşmanın bütün karargahlarını patlattık. Şimdi şuraya bir nükleer atalım arkadaşlar. Şuraya bir, bir teknoloji uygulayalım. Evet arkadaşlar, şimdi koordinatlarımızı veriyoruz. Düşmanda hiçbir şey bırakmayacaksınız arkadaşlar. Hepsini uçuracaksınız. Öbür tarafta şu var. Muhtemelen bunlar vurduktan sonra düşmanın işi biter. Evet arkadaşlar. Hava savunma sistemlerini görüyor musunuz? Nasıl çalışıyor? Bu İsrail'deki demir kubbe dedikleri sistemin muadil bir halini düşünün. Ama onun da yıkılacağı bir strateji vardır arkadaşlar. Şu an demir kubbenin işi bitti.
Evet. Bir nükleer atalım şuraya.
Select target. Unit ready. Psychic Dominator ready. Warning, nuclear missile launched. Player
Evet, oyunu kazandık arkadaşlar. Zaten düşmanın bütün savunma sistemi kırılmıştı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.